Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir tekrarla karşınızdayız. Bir de önemli gördüğümüz noktalara tekrar tekrar değineceğiz. Örnekler vereceğiz bu videoda demiştim. Ben şunları hatırlayın istiyorum. Hatırlamanız için de elimden geleni yapacağım. Şimdi bizim anayasal ilkelerimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Anayasada nelerden bahsetmiş, bunları hatırlayalım. İdari vesayetten anayasada bahsettim hocam. Evet, idari vesayet anayasada düzenlenen, anayasada anlatılan konulardan biriydi. İdari vesayet neydi arkadaşım? Kamu tüzel kişisinin bir başka kamu tüzel kişisini denetlemesi. Ya da hocam neydi? İşte devlet tüzel kişisinin başka bir kamu tüzel kişisini denetlemesi hususunda bilgiler veriyordu. Yani idari kuruluşların özerkliğini sağlamak amacıyla sadece denetime tabi olmasını ifade ediyordu. Yani bak diyor ki merkezi idarenin yerinden idareler üzerinde idari vesayet yetkisi var diyordu. Hatırladın mı? Evet. Hocam kanunsuz emir anayasada geçiyor mu? Evet hocam, kanunsuz emir anayasada geçiyor. Kanunsuz emir neydi arkadaşım? Hatırla, bir memursun, üstün sana görev verdi. Anayasa kanunları Cumhurbaşkanı kanununa aykırıysa sen bunu uygulamayacaktın. Eğer sana hem ısrar edip hem de yazılı bir şekilde veriyorsa uygulayabilirdin. Çünkü sorumluluk sende yoktu. Peki hocam bir şartı daha vardı. Neydi bu? Eğer emir verdiği şey suç teşkil ediyorsa sen bunu yazılı da verse, sözlü de söylese hiçbir şekilde yerine getiremiyordun. Eğer yerine getirirsen kendin patlıyorsun. Yani sorumluluktan kurtulamıyorsun. Arkadaşlar anayasada illerden bahsedilmiş. İllerin yönetiminden ve illerin yönetiminin yetki genişliği esasına dayandığına, bak şurada hemen illerin yönetiminin yetki genişliği esasına dayandığından anayasada bahsedilmiştir. Kanuni idare. İdarenin her türlü eylem ve işlemine karşı yargı yolu açıktır. Kanunla kurulur, kanunla kapatılırlar şeklinde kanunlara dayanan, yani hukuk devleti ilkesine dayanan maddelere anayasada yer verilmiştir. Bak, sosyal, laik, hukuk, demokratik devlet. Bizim devletimiz neydi arkadaşlar? Cumhuriyetin niteliklerinde ne vardı? Türkiye Cumhuriyeti sosyal, laik, hukuk ve demokratik bir devlettir demiştik değil mi? Hukuki ve demokratik bir devlet demiştik. Bu anayasadan mı kaynaklanıyordu? Evet. Hocam mali sorumluluk neydi? Arkadaşlar idare yaptığı tüm eylem ve işlemlerden sorumludur. Mali olarak sorumludur. Sen devleti cezaevine attıramazsın ama yaşadığın haksızlıklar karşısında görev kusuru, hizmet kusuru, devletin kusurlu sorumluluğu, devletin kusursuz sorumluluğu ne olursa olsun idare her türlü mali olarak sorumluydu. Bunlara tazminat açabiliyordun. İdari yargı yoluna başvurup arkadaşlar devletin sorumluluğunu üstlenmesine sağlayabiliyorsun. Kamu tüzel kişilikleri. Arkadaşlar kamu tüzel kişilikleri anayasada düzenlenmiş. Kamu tüzel kişiliğinin ne olduğuna anayasada yer verilmişti. Neydi? İdari özerklik, mali özerklik vardı. İç denetimini kendi Biliyordu. Değil mi? Evet. Hocam dışarıda peki özgür mü? Dışarıya karşı, yani iç denetimi haricinde içini halletti. Dışarıyla ilgili bir iş yapacak. O zaman arkadaşım tabii ki de özgür değil. Kamu tüzel kişilikleri kanunla verilebilir, anayasayla verilebilir. Yetki genişliği neydi arkadaşlar? Valiye verilmişti. Valiye il yönetimi yetki genişliği esasına dayanarak vali tarafından gerçekleştirilir. Vali istisnai memurdu. Cumhurbaşkanı tarafından atanırdı arkadaşlar. Vali il genel idaresinin de aynı zamanda başıydı. Öğretmenim yerel yönetimlerde il özel idaresi vardı. Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde, Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde o arada kalan, mücavir alan dışında kalan böyle kurak çorak topraklarda bir sorun çıktığı zaman tabii ki de orayla da vali ilgilenecek. O yüzden il özel idaresinin başı da validir arkadaşlar. İl genelin başı da validir. İl özelin başı da validir. Bu da size bir bilgi olarak kalsın. Çünkü arkadaşım Büyükşehir Belediyesi yok. Herkes ilçe belediyeleri ben kendi alanımdan sorumluyum, uğraşamam diyor. O zaman vali ilgilenecek. O ilden vali sorumlu değilse, sorumlu ise eğer vali ilgilenecek tabii ki de, yani sonuçta oraya seni boşa atamadılar. Öğretmenim merkezden yönetim ve yerel yönetim var. Hocam idare bir bütündü ve idare iki şekilde yönetilirdi. Merkezden yönetim, yerel yönetim. Merkezden yönetim ikiye ayrılıyordu. Başkent ve taşraydı. Hatırladın mı? Evet hocam. Başkent ve taşraydı. Başkent deyince aklımıza Ankara gelecekti. Yerel yönetimlerde ikiye ayrılıyordu. Ne yapıyordu? Yerinden yönetim ve yerel yönetim ve hizmet yerinden yönetim olarak ikiye ayrılıyordu. İdarenin yargısal denetimi bak burada da ayrıca değinmiş. İdarenin her türlü eylem ve işlemine karşı anayasanın 125. maddesinde ne diyor? Yargı yolu açıktır. Arkadaşlar eşitlik söz konusudur. Bu eşitlik şurada söz konusu değil bakın. İdari yargıda, idari davalarda eşitlik söz konusu değil. Burada ne vardı? Devletin kamu gücü vardı. Dolayısıyla tek taraflıydı. Eşitlik söz konusu değildi. Ama kamu hizmeti eşit dağıtılması gerekiyordu. Kamu yararı herkesi düşünerek güdülmesi gereken kamu hizmeti herkese eşit olacak şekildeydi. Kanunlar herkese eşit olarak uygulanırdı arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bunlar anayasada bahsedeceğimiz önemli noktalardan biriydi. Belki karşınıza çıkar diye. Şurada şundan bahsetmek istiyorum. Tüzel kişiliğini anayasadan alanlar. Size demiştim yani tüzel kişilikle ilgili anayasadan alanlar ya da kanundan alanlar şeklinde bir soru sorarsa sen anayasadan alanları ezberle, kanunları bir şekilde çıkarım yaparsın. Öğretmenim anayasadan alanlar ne demek? Anayasa demiş ki özellikle bak, özellikle ben sana burada bahsediyorum, özellikle bahsediyorum, sen tüzel kişisin demiş. Kime demiş bunu arkadaşlar? Belediyelere demiş. Kime demiş? TRT'ye demiş. Kime demiş? Üniversiteye demiş. Zaten bunları hatırlıyorum ben. İl özel idaresinden bahsetmiş. Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde il özel idaresi olacağı için buna da birinin değinmesi gerekiyor. Ona da kim değinecek? Normlar hiyerarşisinin en tepesinde yer alan anayasa değinecek tabii. Arkadaşlar köyler tüzel kişiliğini, kamu tüzel kişiliğini anayasadan alır. Köylü milletin efendisidir. Köy muhtarları, köy ihtiyar heyeti, köy derneği vardı. Hatırlıyor musun? Evet, köyler arkadaşlar kamu tüzel kişiliğini anayasadan alır.
Kültür, dil ve tarih yüksek kuruluşları arkadaşlar. Atatürk kültür, dil, tarih ve yüksek kuruluşları. Bunu nereden alıyor demiştik? Anayasadan alıyor. Zaten paşamın ismi geçiyorsa ona kanun yakışmaz. Ona bir anayasa yakışır demiştik. Devam edelim. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları. Bunlar neydi? Odalar ve barolarda. Hatırlıyor musun? Odalar ve barolar. Örnek verelim. Türkiye Barolar Birliği, İzmir Barosu şu bu. Odalar örnek ver. Türk Tabipler Birliği mesela, işte Mühendisler Odası şu bu. Tamam mısın? Tamamız hocam. Burayı da hatırladık mı? Hatırladık. Ben sana daha ne yapayım? Şimdi devam edelim. Bakalım şurada ne diyor? Kanunla, kararname ile kamu tüzel kişilik kurulur. Nasıl verildiyse öyle alınır. Şimdi kamu tüzel kişilikleri, tüzel kişilikler nasıl kurulur demiştim sana. Bir anayasadan alanlar olur, bir de kanundan alanlar olur. Daha sonra Cumhurbaşkanı kararnamesiyle alanlar olur, değil mi? Bunlar işte arkadaşlar, bunların ne olduğunu tek tek saymak yerine nasıl ayırt edebilirsin? Buna bakmak istedim. Hocam kamu tüzel kişiliği varsa anayasadan almadı diye kamu gücü olmayacak mı bunlarda? Olacak. Çünkü idare değil mi? Evet. İdarenin her bir kurumu kamu gücüne sahiptir. Burayı da anladık mı? Evet. Hocam kamu mallarıdır. Bak, malı kamu malıdır. Uyuşmazlıklar idari yargı, özel mal ile ilgili uyuşmazlıklar adli yargıda çözülür. Ne demek istiyor? Öğretmenim, idarenin hangi kurumu olursan ol, hangi kurumu olursan ol, idarenin malı kamu malıdır. Yani senin atandığın zaman kullanacağın masada, sandalyede, orada kullandığın bilgisayardan tut sana verdikleri kalem de kamu malıdır. Yani herkesin hakkı vardır. İşte o yüzden ona göre dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar bunların malı kamu malıdır. Tüzel kişilerde, kamu tüzel kişileri de idari yargıda çözülür işlemleri. Neden? Çünkü bir ucu devlet, bir ucu yargı. Öğretmenim peki özel malları varsa, yani kamu haricinde özel malları varsa bu idarelerin, hocam onlar da idari yargıya tabi değildir. Sonuçta adı üstü özel, özel malı adli yargıya tabidir. Yani düşün, sen memursun. Bir tane kalemi sen aldın, kırtasiyeden kendi paranla koydun, oraya kullanıyorsun. O senin neyin? Özel malın. Bir de devlet sana bir kalem verdi. O senin neyin? Kamu malı. Şimdi senin kamu malını çalarlarsa, oradan o kalemini çalarlarsa sen ne yaparsın? İdari yargıda çözersin. Ama senin sana ait özel kalemini çalarlarsa, kırarlarsa, başına bir şey gelirse sen ne yaparsın bunu? Özel yargıda, yani adli yargıda çalarsın. Ne yaparsın? Ceza mahkemesine gidersin değil mi? Hırsızlıkla ilgili. Devam edelim. Türk Ceza Kanunu açısından personeli devlet memurudur. Bak TCK'da devlet memuru ile ilgili ne diyordu? Arkadaşlar soruşturma yapabilirsiniz ama devlet memuru ile ilgili kovuşturma yapmak için gidip amirinden izin istemen gerekiyordu değil mi? Bunlar da aynı şekilde devlet memuru, yani sen belediyede de çalışsan devlet memurusun, bakanlıkta da çalışsan devlet memurusun, Belediyede de çalışsan devlet memurusun. Herhangi bir şekilde Türkiye Barolar Birliği'ne çalışmış bir kişi de olsan, üniversitede çalışan kişi de olsan devlet memurusun. Dolayısıyla sana TCK'da bu hükmü uygularken ayrım yapmaz. Kamu tüzel kişileri de aynı haklardan yararlanır. Öğretmenim, devletin amacı kamu yararı, konusu kamu hizmetiydi. Kamu tüzel kişilerinde farklı bir şey var mı? Hayır hocam, yok. Kamu tüzel kişilerinde de farklı bir şey yok. Bak bu bahsettiklerim ne biliyor musun? Şunlar. Şunlar kamu tüzel kişileri değil mi? Evet. Bunların da amacı kamu yararı ve kamu hizmeti. Bunlar da devlet memuru. Anladın mı ne demek istediğimi? Sana bundan bahsettim. İdari vesayet denetimi var mı? Hocam var. Göreceğiz mi? Göreceğiz. Nasıl yapıldığını da birazdan o şekil üzerinde anlatacağım sana. Kamulaştırma yapabilirler, yönetmelik çıkarabilirler. Zaten ne diyorduk? Cumhurbaşkanı, bakanlar ve kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkarabilirler. Kamu tüzel kişilerin çıkarmış olduğu yönetmelikleri kim denetliyordu arkadaşlar? Danıştay mı, BİM mi? Kamu tüzel kişilikleri Danıştay mı, BİM mi? Hocam Danıştay büyükleri denetlerdi. Yani Cumhurbaşkanı ve bakanların çıkarmış olduğu yönetmelikleri denetlerdi. BİM ise bölge idari mahkemeleri ise arkadaşlar bu kamu tüzel kişilerin çıkarmış olduğu yönetmelikleri denetlemekte. Gözüm yoruldu, kırmızıdan değiştirdim rengini. Şimdi sözleşme serbest... Ha şuraya bakalım. Kamulaştırma yapabilirler. Öğretmenim evet kamulaştırma yapabilirler. Belediye de kamulaştırma yapabilir. İlla devlet, illa bakanlık kamulaştırma yapmak zorunda değildir. Eğer kamu yararı ve kamu hizmeti söz konusuysa belediye de kamulaştırma yapabilir. Buradaki kamu tüzel kişiliklerin de kamulaştırma yapabilme hakkı vardır. Sözleşme serbestisine sahip değillerdir. Arkadaşlar ihaleler, yani ihaleler. İhalelerle yapmak zorundasınız siz. Yani bir kamu tüzel kişisi, örnek veriyorum en yakınınız belediye olduğu için. Belediyeye gidip herhangi bir şirketle ha, bu işimi sen yap deyip bir anlaşma yapamaz. Eğer bir iş yapmak istiyorsa arkadaşım, bir iş yapmak istiyorsa bunu ihaleye açmalı. O ihaleye girenler arasından uygun usullerle bir şirket belirlenmelidir. Yani sözleşme serbestisi yoktur. İstediği kişiye gidip o hizmeti gördüremez arkadaşlar. Bir ihaleye tabilidir. İhaleye girecekler. İhale usulü kanunları uygulanacak ve onun sonucunda o işi yapacak kişi, yapacak şirket belirlenecek. Kamulaştırma, kamulaştırma, kamulaştırma dedik. Öğretmenim şimdi geldi idarenin mal edinme yolları. İşte burayı beklemiştim anlatmak için. Çünkü her şeyin bir yeri, zamanı var. Sen kamu tüzel kişilerini öğrendin, devleti öğrendin, olağanüstü hali öğrendin, kamu yararını, kamu hizmetini öğrendin. Öğrendikten sonra idarenin mal edinme yöntemlerini şimdi daha kolay aklında tutabileceksin. Araya giriyoruz bu şekilde. Arkadaşlar kamulaştırma. Diğer adı istimlak. Kamulaştırma, istimlak. İstimlak. Sonu neyle bitiyor? K ile. Kamulaştırma. Tamam mı? Bu şekilde ezberle. Kamulaştırma. Diğer ismi neymiş? İstimlak. Neyle bitiyor?
K ile. Hocam kamulaştırmada kararı kim alıyor? Devlet ya da kamu tüzel kişileri. İşte biraz önce özelliklerine değindiğimiz. Şimdi amaç ne? Kamu yararı. Kamu tüzel kişilerinin amacı da kamu yararı değil mi? Kamu hizmeti güderken. Tamam. Konusu ne hocam konusu? Özel mülkiyette bulunan taşınmaz mallarının. Taşınmaz neydi? Ev, arsa taşıyamadığın, yanına alamadığın malzemeler. Taşınmaz malların tamamı veya bir kısmını. Neydi? Kamu yararı varsa arsanın bir kısmını devlet senden satın alabilir. Ya da arsanın tamamını devlet senden satın alabilir. Ne yapacak? Oradan yol geçirecek. Bedeli nasıl ödeniyordu hocam bunun? Biz bunları zaten ufak ufak sürekli değinmiştik. Gerçek karşılığı üzerinden peşin olarak ödenir ve nakden ödenir, tamam mı? Sana Bitcoin'le ödeyeyim diyemez. Dolarla ödeyeyim diyemez. Altınla ödeyeyim diyemez. Arkadaşlar Türk parasıyla ödeyecek ve peşin olarak ödeyecek. Gerçek karşılığı. Karşılığına itiraz edebiliyordun, hatırlıyor musun? Evet. Hocam ancak tarım reformunun uygulanması, büyük enerji ve sulama projeleri, iskan projelerinin gerçekleştirilmesi, yeni ormanların yetiştirilmesi, kıyıların korunması, turizm amacıyla kamulaştırılan toprak bedellerinin ödeme şekli kanunla gösterilir. Öğretmenim bunları ben nasıl aklımda tutacağım? Hocam şöyle düşün. Toprak, sulama, büyük enerji, tarım, kıyı, bunlar aynı zamanda ne? Kamu malı, kamu malı. Değil mi? Kamuya açılması gereken en büyük şeylerden biri. Kıyı kanunu vardı, hatırlıyor musun? Kıyılardan yararlanma hakkın vardı senin, hatırlıyor musun? Evet. Hocam kanunun taksitle ödemeyi öngörebileceği bu hallerde bakın sadece bunları taksitle ödeyebiliyor. Diğer geri kalanını peşin ve nakden ödeyecek. Eğer kanun izin veriyorsa taksitlendirme süresi 5 yılı aşamaz. Bu takdirde taksitler eşit olarak ödenir. Şurayı sorar mı sana? Gıcıklık yapmak isterse şurayı sorar. Ama onun haricinde kamulaştırma ne? Taşınmaz mal. Bir de ne diye sorar? İşte bak burada 5 tane var. Bir tanesini değiştirecek, tamam mı? Oraya başka bir şey yazacak. Ya da hem kamulaştırma hem istimlak yazacak seçeneklere, eş anlamlısı yazacak. Ya da bak burada da var. İstimval, mal yükümlülüğü var. İkisini değiştirecek seçenekleri, iki tanesini aynı yapacak. Aşağıdakilerden hangisi idarenin mal edinme yollarından biri değildir? Mal edinme yöntemlerinden biri değildir diye sorabilir. Yap işlet devlet falan da görürsen bunları unutma. Senin kapsamını almamış ama arkadaşlar yap işlet devret gibi yöntemler de var. Bunları zaten biliyorsunuz. Bizim köprüler falan da bu şekilde yapılıyor. Devletleştirme kanunda belirlenen gerçek veya tüzel kişileri karar alabiliyor. Gerçek veya tüzel kişileri karar alabiliyor. Ama nerede belirtilecek? Kanunda. Amaç ne? Ne olabilir? Kamu yararı. Kamu hizmeti niteliği taşıyan özel teşebbüse ait taşınır ve taşınmazlar bunun konusunu oluşturur. Ne yapıyordu devlet? Devletleştirmede arkadaşlar özel bir mal vardı.
Özel bir taşınır taşınmaz bir şey vardı. Diyordu ki alayım ben bunu devletin tekeline ve kamu yararına sunayım. Sen şirket olarak, sen özel olarak bunu diyor güzel yapamıyorsun. Halkım senden yararlanamıyor. Ben bunu devlet tekeline alayım. Tamamen işletmesi, yönetmesini ben yapayım ve bunu kamu yararı adına halkıma sunayım diyor. Devletleştirme. Anladın mı? Evet. Gerçek karşılığı üzerinden 5 yılı aşmayan eşit taksitlerle ödenir. Kamulaştırmada peşin ödenir, nakden ödenir, gerçek karşılığıyla ödenir. İstisnai durumlarda, sadece ve sadece istisnai durumlarda 5 yılı aşamaz demiş, tamam mı? İstisnai durumlar ne? Şunlar. Ama devletleştirmede ne yapacak? Gerçek karşılığı üzerinden 5 yılı aşmayan eşit taksitlerle ödeyecek. Direkt keş para ödeyecek demiyor sana. Tamam. Hocam mal yükümlülüğü istimval. Arkadaşlar istimval sadece olağanüstü hallerde Cumhurbaşkanı'nın alabileceği bir karardır. Kamu yararlılığı tamam eyvallah, güvenlik şurada dikkatini çeksin. Olağanüstü hal diyor ya, olağanüstü halden dolayı güvenlik aklına gelsin. Öğretmenim biz olağanüstü halleri görmüştük değil mi? Hangi durumlarda olağanüstü hal ilan edebileceğini görmüştük. Mesela genel sağlık, ekonomik buhran, savaş, bu gibi durumlarda işte anayasaya karşı düzenlemeler, ayaklanmalar, şunlar bunlar, bu gibi durumlarda ne yapıyordu? Olağanüstü hal ilan edebiliyordu Cumhurbaşkanı. Hocam olağanüstü hallerde özele ait taşınırlar. Bu ne demek biliyor musun hocam? Örnek veriyorum, Allah göstermesin bir savaş çıktı. Ve bunu da sürekli söylüyoruz ama Allah göstermesin bir savaş çıktı. İşte devletin araca ihtiyacı var, arabaya ihtiyacı var. Senin jipini alıyor senden. Bunun karşılığında da herhangi bir şekilde bedel ödemez. Ancak yarın bir gün savaş bitti, senin jipine zarar geldi. Ne olacak o zaman? Bunun zararını karşılayacak. Bunu nereden hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Tekalifi Milliye emirleri vardı. Halktan yardım toplanmıştı. Hatırlıyor musunuz bunları? Geçici işgal. Bak, kamu yararına yönelik bir faaliyet için yine kamu yararı var mı? Var. Yani devletin mal edinme yollarının hepsinde kamu yararı öngörülecek. Bir faaliyet için özel mülkiyette bulunan, yani senin, benim, bizim özel mülkiyette bulunan bir taşınmaza, yani yine bir arsadan örnek verelim. Şimdi senin şurada bir arsan var. Devlet de şurada bir inşaat yapıyor. Burada inşaat yaparken kumunu vesaire senin arsana boşaltması gerekiyor. Ya da işte ne bileyim tırlarını, işte iş makinelerini falan buraya koyması lazım, turlasını falan. Burası devletin, burada iş yapıyor, kamu yararına bir okul yapıyor farz et. Burası da senin arsan. İşte diyor ki mesela ben bunları yaparken diyor, ya da şuraya bir köprü yaparken diyor, köprünün şurasındaki bir arsa senin. Şu kadarcık bir arsa. Buraya kum koyacağım, çakıl koyacağım, ne bileyim boru koyacağım, bir şey koyacağım. İşte o zaman ne yapıyor? Geçici işgal.
İşgal ediyor. Yani devlet senin toprağını geçici bir şekilde işgal ediyor. Örnek olarak da bak, bayındırlık faaliyet için devletin arsaya el koyması. İşte bu bizim bayındırlık hizmetlerimiz. Arkadaşlar satın alma yöntemi son yöntem. Bak bu da çok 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 aşırı derecede çıkacak, ayrıntısı sorulacak asla bir soru değil. Ama ben sana anlatıyorum. İdarenin taşınır veya taşınmaz fark etmez. Bir malın mülkiyetini herhangi bir ayrıcalığa sahip olmadan, yani kamu gücünden faydalanmadan, ben idareyim deyip almadan satın alarak elde etmesidir. Bu yöntem işletmelerin, yani idarenin işletmelerinin ihtiyaç duyduğu malzemeyi piyasadan temin etmek için kullanılır. Satın alma süreci tedarikçi seçimi, fiyat müzakereleri ve sözleşme yapma aşamalarını içerir. İdare bu yöntemle malzeme kalitesini, malzemeyi, zamanlamayı kontrol eder. Farz edin ki arkadaşlar okuldasınız. Okula bir satın alma yapacaksınız değil mi? Okula işte deterjan almanız gerekiyor. Temizlik malzemesi almanız lazım. Tebeşir, işte ne bileyim kağıt, kalem falan almanız gerekiyor değil mi? Devlet size bir ödenek gönderiyor okula. İdareye devlet bir ödenek gönderiyor. İdare de bunu satın almayla yapıyor. Bakıyor piyasadaki en ucuzu falan filan bulmaya çalışıyor ve satın alıyor. İşte arkadaşlar satın alma yöntemi de budur. Şimdi devam edelim arkadaşlar tüzel kişiliklerin özelliklerinden kaldığımız yerden konuyu anlatmaya. Evet, hukuka uygunluk karinesinden yararlanırlar mı? Hocam idare hukukunun en önemli maddelerinden biri neydi? Hukuka uygunluk karinesiydi. Yani yaptığım iş ve işlemler hukuka uygun olarak kabul ediliyordu. Eğer gözden kaçan bir şey varsa ne yapıyordum? İdari yargıya giderek hakkımı arıyordum. Ama ne? İdarenin en başta neyi vardı arkadaşlar? Hukuka uygunluk karinesi. Yani ne yaparsam yapayım bir şekilde bu hukuka uygun olarak kabul ediliyordu. Daha sonradan haklarımı arıyordum. Kanunla yapılması gereken işlemler. Arkadaşlar bir yerde il kurulacaksa, bir yerden il kaldırılacaksa bu kanunla yapılır. İllerin kurulması ve kaldırılması kanunla yapılır. İlçelerin de kurulması, kaldırılması ancak ve ancak kanunla yapılır. Öğretmenim, il ve ilçe adlarının değiştirilmesi ya da il ve ilçe merkezlerinin değişimi kanunla yapılır. Bir ilçenin başka bir ile bağlanması kanunla yapılır. Büyükşehir belediyelerinin kurulması kanunla yapılır. Üniversitelerin kurulması kanunla yapılır. Mesleki oda birliklerinin kurulması, bunlar neydi arkadaşlar? Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıydı. İçerisinde odalar ve barolar vardı. İşte bak, mesleki oda birliklerinin kurulması kanunla yapılır. Şimdi öğretmenim burayı bir kez daha sana anlatmak istiyorum. Burada yazılanlara sadece dikkat et. Şimdi sen taşra teşkilatındasın değil mi? Taşra teşkilatındasın. İl kuracaksın, ilçe kuracaksın.
Ya da il ve ilçenin ismini değiştireceksin. Ya da bunların merkezlerini değiştireceksin. Ya da gittin buradaki ilçeyi aldın, şuradaki başka bir ile bağladın. Bunları neyle yapmak zorundasın? Neyle yapacaksın? Kanunla yapacaksın. Kanunla. Unutma, il, ilçeyle ilgili her şeyi kanunla yapacaksın. Daha sonra arkadaşım, Büyükşehir Belediyesi kuracaksan eğer bir yerde, nerede? 750 bin üzeri nüfusu olan yerlerde Büyükşehir Belediyesi kurulur, tamam mı? Ne yapacaksın arkadaşım? Kanunla kuracaksın. Bir kanun çıkaracaksın. Diyeceksin ki şu şu şurada Büyükşehir Belediyesi çıkarılması hakkında kanun diyeceksin. Üniversite mi kuracaksın? Üniversite öyle her kafasına geçen kurabiliyor mu? Yok. Bak, devlet üniversitesi kanunla kuracaksın. Mesleki oda birlikleri. Diyelim ki işte ne bileyim bilgisayarda sunum yapanlar mesleği odası kurman gerekiyor. Böyle bir oda yok. Bilgisayarda sunum yapanlar. Bunu kurman için kanunla yapacaksın. Kanun. Kanunları kim çıkarıyordu arkadaşım? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani kanunu kim yapacak? TBMM yapacak. Kanunla yapılan işlemler. Devam edelim. Önemli noktalara değinmek istiyorum. Bak, toplam nüfusu 750 binden büyük olan illerde sınırları il sınırını kapsayan kanunla kurulan mahalli idareler büyükşehir belediyeleridir. Yani büyükşehir belediyelerinin nüfusu kaçmış? 750 binden büyükmüş. Bunu sana nasıl soruyor biliyor musun? Nüfusu 5000'den büyük olan yerlerde belediye kurulur. Nüfusu 750 binden büyük olan yerlerde büyükşehir belediyesi kurulur. Bu bilgiyi sana kullandıracak şekilde soru soruyor. Mesela aşağıdaki nüfusu olan yerlerin hangisinde büyükşehir belediyesi kurulabilir ya da kurulamaz? Belediye kurulur ya da kurulamaz şeklinde soru sorabilir. Devam edelim. Kanunla mı kuruluyormuş? Kanunla kuruluyormuş. Sınırları il sınırını mı alıyormuş? Evet, il sınırını. Yani o il sınırında iki ilçe arasında küçücük çorak bir kum tanesi bile olsa Büyükşehir Belediyesi'nin dahilinde mi? Dahilinde. Devam edelim. Büyükşehir belediyeleri kanunla kurulurken belediyeler nüfusu 5000 ve üzerinde olan herhangi bir yerleşim yerinde Cumhurbaşkanı kanunu ile kurulur. Bak şimdi öğretmenim, şurada sana anlatıyorum. Nüfusu 750 bin olan bir yer gördün, tamam mı? Nüfusu 750 bin olan bir yer gördün. Şimdi buranın yönetimi biraz daha zor. Buranın ihtiyaçları biraz daha zor. Belki il özel idaresi karşılayamadı. Bak şimdi sana diyelim ki 740 bin. Bir yerin nüfusu 740 bin. Burada Büyükşehir Belediyesi kuramazsın, tamam mı? Burada ne vardır? İl özel idaresi vardır. Büyükşehir Belediyesi kurmadığın için İl özel idaresi vardır. Burası doğum oldu, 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 nüfus geldi falan filan. Buranın nüfusu 750 bin oldu. Artık buraya kanunla Büyükşehir Belediyesi kuruyorsun. Bu il özel idaresini de kaldırıyorsun. İl özel idaresi olmuyor. Dolayısıyla ne olmuyor başka? Köyler olmuyor.
Köyler neye dönüşüyor? Mahallelere dönüşüyor. Dolayısıyla köyler olmayınca köy korucuları da olmuyor değil mi? Evet, burayı hatırladık mı? Hatırladık. Öğretmenim bir de ne var? Bak şimdi. Nüfusu 5000 olan yerler var. Şimdi bunu kanunla kuruyordum değil mi? Kanunla. Kanunu unutma. Büyükşehir Belediyesi. Koskoca nüfus. Bir de nüfusu 5000 ve üzeri olan yerlerde belediye kurulur bak. Nüfusu 5000 olan ve üzeri olan yerlerde belediye kurulur. Belediye nasıl kuruluyormuş? Cumhurbaşkanı kararı ile kuruluyormuş. Belediye Cumhurbaşkanı kararı ile kuruluyormuş. Tamam mısın öğretmenim? Tamamım. Büyükşehir belediyelerinde köyler kaldırıp mahalle yerine getirilmiştir. Bunu öğrendik mi? Evet. Bunu öğrendik. Valilerde yetki genişliği ilkesi vardır. İlin en büyük mülki amiri validir. Valilik istisnai memuriyettir. Valiler doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve Cumhurbaşkanı'nın görev süresi dolduğunda onun tarafından atanmış valilerin de görev süresi sona erer. Bunları da tekrar ettik mi öğretmenim? Evet. Kaymakamlar nasıl atanıyor? İçişleri Bakanı'nın Müdürler Kurumu seçiyor ve Cumhurbaşkanı onaylıyor. Öğretmenim bak, kanunlarda diyor ki kaymakam atanacak ya. Kaymakam bir sınava giriyor, tamam mı? Kaymakamlık sınavı açıyorlar. Kaymakamlık sınavına giriyor. Belli bir puanı alıyor. Barajın üstünde kalanları arkadaşlar mülakata çağırıyorlar. Bu mülakatta kalanlar, mülakatta seçilenler, tamam mı? Daha sonra ne oluyor? İçişleri Bakanı Müdürler Kurulu'nun seçimi. İşte bu mülakat, tamam mı? Burada seçtiler. Sonra Cumhurbaşkanı diyorlar ki bak Cumhurbaşkanım bu çocuk sınavdan bu puanı almış. Ondan sonra mülakata girdi, biz de bu puanı verdik. İşte şu şu puanı almış, şunu yaptık, bunu yaptık. O kadar kişi mülakata girdi, biz sadece bunları seçtik. Sen diyor bunların kaymakam olarak atanmasını onaylıyor musun? Onaylıyorum. İşte Cumhurbaşkanı da onaylıyor. Bunlar atanıyorlar arkadaşlar. Görev yerlerine dağılıyorlar. Şimdi İl Genel Meclisi üyeleri, belediye başkanları, belediye meclisi üyeleri, muhtarlar, ihtiyar heyeti halkın oyuyla seçilirmiş. Tamam mı hocam? Tamam. Hocam tamam, bunu bildik mi? Bildik. Burada çok fazla ayrıntıya lüzum yok. Öğretmenim biz şimdi neye geçiyoruz biliyor musun? Biz şimdi artık bu idari vesayet ve hiyerarşik vesayet örneklerine ve bunu tablodan nasıl anlayacağımıza geçiyoruz. Önce sana tabloyu anlatacağım. Sonra örneklerini vereceğim.